Bedava lolkafe açan yerler varmış arkadaşlar. Biz de bedava açmıyoruz. Saatine elli kuruş koyuyoruz. Bakın kaç tane LOL oynayan arkadaşımız var. Bu arkadaşlar da LoL'e girecek. Birisi giriyor, birisi arkadaşı gelecek. Karşıdakiler de LOL görüyorsunuz. Yani kendinizi bedava lolkafe açanlar müşteriyi topluyor diye lanse etmeye çalışanlara boşuna inanmayın. Buyurun işte, gerçekler burada.
Roy topu ajanı var Fevzi abi sağımda. Tamam başla.
Benimkiyle aynı yaptın ya.
Saat de bu.